Herkese selam ve sevgiler arkadaşlar. Bugün on üç Mayıs iki bin yirmi üç Mart gibi ve Şubat gibi toprak altına gömdüğümüz aşı kalemlerini bugün çıkartıyoruz. Ve yarın aşıya başlayacağız tekrardan. Şimdi aşı kalemi ne zamana kadar saklanır? Ne şekilde durur? Böyle şöyle göstermeye çalışayım sizlere. Bu şekilde çöp poşetlerinde altı üstüne koyarak şöyle kalemlerimizi göstereyim sizlere. Bu şekilde Haziran'ın on beşine kadar rahatlıkla toprak altında saklayabilirsiniz. Çünkü toprağın altında buz gibi kalıyor arkadaşlar. Eğer bunu yüzeysel sak gömerseniz toprağın altına, kalemler sıcaktan etkileniyor, zarar görüyor, deform oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı da bize kesinlikle ve kesinlikle kalemlerin uyanmaması gerekiyor aşı yapacağımız için.
Ön tarafa diklemiyor musun? Ha? Tarafa diksen. Karşına atarsın bütün geriye.
Şuraya.
He.
Burada yok mu?
Buradan şuradan beri de var. Yani şurada dursa buradan. Da buraya kazacağız. Şuraya bak. Şuraya koyun.
Osman Bey, şimdi ceviz bahçesi için, bahçesi için tabii ki maliyet gerekli. Ne kadar maliyet gerekli derken, şimdi yapacağınız işe bağlı arkadaşlar. Bunun çukurunu kepçeyle mi kazacağınız, elle mi kazacağınız, bahçenizin büyüklüğüne kadar ticari bahçe mi yoksa hobi bahçesi mi olacak, toprak yapınız nasıl, bunların hepsi birbirine bağlayıcı şeyler. Mesela atıyorum toprağınız zor bir toprak, kirlidir veya kireçlidir. Bunlarda maliyet biraz daha yüksek olur. Mesela toprağınız kumlu tınlıdır. Bunlar da geçirgen topraktır. Bunlar daha kolaydır. Yani bunlarda maliyet biraz daha düşer. Çünkü kireçli topraklarda biraz zor. Onun için de organik maddeyi çok aşırı vermeniz gerekiyor.
Toprağın çukurlarını iyi hazırlamanız gerekiyor. Yani bunların teferruatı çok arkadaşlar. Onun için eğer bahçe kuracaksanız profesyonel bir destek almanızı tavsiye ederim. Çünkü Türkiye'de bir dünya ceviz bahçesi kuruluyor. Çoğu hüsran arkadaşlar. Bin bir hevesinden kuruluyor. Ya kimisi aşısız oluyor. Mesela biz hala kalem çıkartıyoruz. Çünkü niye? Bunlar hep aşısız dikildiği için, yani aşılı diye alınmış sahtekar fidancıların oyunuyla arkadaşlar bahçe sahipleri mağdur durumda. Yazık günah. Ben mesela bu turda en az dört bine yakın ağaç var arkadaşlar aşı yapacağımız. Bugün on üç Mayıs iki bin yirmi üç. Düşünün. Daha biz Nisan'ın on beşinden bu tarafa aşı yapıyoruz. Daha Haziran'ın on beşine devam edecek bu. Ya hobi bahçesinde o kadar şey değil yani, böyle ne diyeyim sana. Zaten öyle fazla bir maliyeti olacak bir şey değil. Dikeceğiniz üç beş tane ağaç olur. Ama büyük bahçe dikecekseniz bu biraz tabii maliyetli iş.